Entry giriyorum, entry, entry giriyorum.
Şşş, Tapir! Tapir!
Heh.
Şu yakışıklılığa bak. Şu endama bak. Şu karizmaya bak. Ulan var ya, Jülide bile dayanamayacak bunlara. Ben şu anda kime benziyorum biliyor musun? Ocean Eleven.
Hadi lan. Her hırsız olan da Brad Pitt olmuyor yani arkadaşım. Senden olsa olsa Sülün Osman olur, ona da şükret yani.
Çekemiyorsun lan değil mi beni? Jülide bana aşık olacak ve benimle evlenecek ve sen bundan korkuyorsun. Manyamış Tapir!
Dur lan, ne yapıyorsun lan? Bir ağız tadıyla gülemiyoruz bile. Ayrıca da gülemiyoruz derken güldürme beni anlamında söylüyorum. Jülide'nin seninle hiç işi olamaz arkadaşım. Sen sözlükte en sevilen bile olamazsın ki Jülide nasıl sevsin seni?
O kız şu gönlümü azıcık tanısın var ya, benimle hemen evlenir sevgili manyamış Tapir.
Arkadaşım var ya, o kız seninle evlense beni Taksim Meydanı tam ortasında herkes...
Ve Jülide evlen benimle der.
Ne? Yok artık lan. Ne oluyor lan? Ne diyorsunuz lan oğlum? Ne diyorsun lan?
Taksim'de görüşmek üzere.
Taksim olmasın oğlum. İzmir olsun. Gündoğdu Meydanı olsun. Daha küçük lan orası. Daha küçük bir yer olsun lan. İzmir olsun. Taksim olmasın.
Fark etmez.
Şimdi maskeniz düşecek Asalet Hanım. <laughs>
Hey, gel buraya. Yürü, Dominik.
Bırak diyorum. Ben gominik falan değilim. Kahrolası pis bir kaynanayım sadece, anladın mı?
Yürü, bunu merkezde anlatırsın.
Bırak, bırak, bırak Allah'ın cezası.
Kahrolası.
İşte şu hayattaki kalan azıcık ömrümde bütün iyilikleri yaptım ve en büyük iyilik evlenme teklifi olduğu için seninle onu da sona sakladım heyecan olsun diye.
Jü, iyi misin sen? Allah'ım, Allah'ım, dualarım kabul oldu Allah'ım.
Ne duası be arkadaşım, arkadaşım. Bu şaka mı lan? Böyle iyilik mi olur lan? Ne saçma bir insansınız. Böyle şaka mı olur lan? İyilik mi olur lan? Şşt, sen ayrıca Aslan abiyle hırsızlığa gitmiyor musun lan?
Lan yemişim senin hırsızlığını. Burada çok önemli bir şey konuşuyorum ben hayvan. O kadar mutluyum, o kadar mesudum ki sanki şöyle bir rüyadaymışım gibime geliyor.
<laughs> Ben de rüyadayım da onun kabus seçeneğini tıklamışım yanlışlıkla, oradayım.
Durun arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Alo, alo. Kendimize geliyoruz. Jülide, Beşer, kendimize geliyoruz. Beni unutmuyoruz. Alo.
Akşamdan beri inat etti, en sonunda gitti odasına uyudu taze gelin. Bizim muşamba uyudu mu acaba?
Çarşıda en yakışıklı kim? Kubat.
Tabii ki Kubat otuz Şubat.
Uykuya dalmış keriz. Sen ancak rüyanda yakışıklı olursun oğlum. Kapıyı açayım da Beşer gelsin.
Sen öyle san kereste.
Nereye gitti lan bu? Demin burada yatıyordu. Tuvalete mi kalktı yine?
Ya hemen carlama canım. Ne var yani el falında birazcık yanılmışsan? Öf.
Ne birazcık yanılması be? İleride hakim olacaksın diyorsun. Ben otuz beş yaşındayım. İlkokul üçte de okuldan atıldım.
Ay kardeş, okumanın yaşı mı var ayol?
Bana üç tane çocuğun olacak diyorsun. Ben raporlu kısırım kısır. Benim paramı geri ver.
Yani olabilir, olabilir. Ay belki evlat edineceksin değil mi ama canım?
Bana akıl verme kadın. Paramı ver benim, paramı.
Öf, öf. Al paranı, al. Al paranı be. Dunkov. Öf. Ben zaten dansçıyım. Öyle kılığa kıyafete bakıp da falcı sanıyorlar. Ben de yolumu buluyorum. Bana bak. Üç vakte kadar kadınların kısır partisinde sofraya geleceksin. Haberin olsun.
Terbiyesiz yalancı.
Uçan memeli.
Hmm. Yalancı memeli. Üç güne kadar öleceksin ha?
Allah sağlık versin canım. Allah'tan ümit kesilmez. Tıp ilerledi tabii.
Değil mi? Çok tatlısınız. Canım benim. Ulan senin yüzünden üç gündür kurdeşen döküyorum be. Ve hatta yine senin yalanların yüzünden na bu ağaç odun beşerle evleniyordum neredeyse.
Aşk olsun Kobretti ya.
Durun! Durun! Arkadaşım siz evlenemezsiniz.
Zaten vazgeçti tabii.
Ölüm yılını tahmin eden site var ya, yalanmış arkadaşım.
E?
Yeni kelebek aldım, doğmuş kelebek aldım. Hemen girdim tık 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 diye ölüm yılı olarak altmış beş yıl sonrasında gösterdi.
Ah.
Arkadaşım altmış beş yıl yaşayan kelebek olur mu? Tamamen site atmasyonmuş arkadaşım.
Eh, güzel Allah'ım işte. Ne güzel. Allah'tan ümit kesilmiyor. Allah sağlık sıhhat versin efendim.
Ha? Beşer. Çık insanlıktan yavrum.
Hiç Allah'tan ümit kesilir mi?
Sahne senin.
Nihale eve baktın mı hiç?
He, baktım yengem. İyice gidip vanaları açtım sonuna kadar.
Yok, ben anlamamak.
Ha, diyorum ki yengem gittim eve vanaları iyice sıkıştırdım yani. Ay sıkışmak dedim de ben gideyim tuvalete bir su dökeyim geleyim. Ay, ay.
Git git.
Tamam bir şey istemediğine eminsin değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Aman kaçırma.
Ay evet değil mi ya? Yazık olur.
Kim açık bıraktı lan bu kapıyı?
Kapatma kapatma, açık kalsın ya.
Sebep?
Ya sebep yani gaz çıkardım, ne yapacağım? Her şeyde sorun kardeşim, her şeyde sorun.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ya adam gibi bir kere de bir şeyi doğru anla be kardeşim. Sana dış kapıyı açıyorum, bahçe kapısından giriyorsun kozalak. Ne işin var orada? Gel bu tarafa. Hemen Asalet'in odasına çıkıyorsun, tamam mı? Şu parayı da al, dediğimi unutma. Aynı dediğimi planlıyorsun. Yarın faturaları yatırırsın dükkanda. Hadi çık, hadi yürü. Hadi ben uyuyor numarası yapıyorum, çık. Çabuk.
Aslan abi geldim ben.
Oğlum maskeni taksana sen ya.
Çok özür dilerim abi.
Ya sana kim dedi bu hareketleri yap diye? Niye oyalı diyorsun? Sana çık dedim, çık.
Ancak elbise bulabildim abi. Yürü. Tamam abi hemen gidiyorum.
Anam nerede kaldı ki bu Nihale ya? Bu saat oldu, insan bir tuvalete gider. Bir ihtiyaç görür. Bir ihtiyacı olan var mı sorar. Nasıl iş anlamadım ki ya. Anam burada beni bir yakalayacak ya. En iyisi tuvalette bekleyeyim. Nasıl olsa tuvalete gelir.
Al sana Nihale Kubat öküzü. Aa, hemen de bayıldın ya. E ne yapalım, sen de bu gece burada yat artık yani. Allah rahatlık versin Kubat'ım. <laughs>
Alo. Aslan abiye bak ya, yedeğimi göndermiş. Ya Aslan abi işi hiç şansa bırakmıyor. Kardeşim sen yanlış yerde ölmüşsün. Senin yerin burası değil ki.
Ya bu Nihale'nin geleceği yok ki ya. Ne yapayım, gideyim odasında gafil avlayayım bari. Hangisi odası ki? E bunların hepsi birbirine benziyor. Anam kokusundan bile bulurum ya ben Nihale'yi. Sınıf sınıf. Sınıf sınıf. Nihale. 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 Geliyorum. Nihale.
Hangi kapıydı lan? Allah'ım. Kafam karıştı ya. Sıralamayı yanlış. Bu kim? Aslan. Ben sıralamayı karıştırdım. Aslan abiye mi söylesem? Yok lan bu durumda Aslan abiye nasıl söyleyeceğim ben ya? Ben en iyisi baştan gireyim, öyle belki daha rahat yönümü bulabilirim. Tabii Jülide'nin odasına sürekli giriyorsun, bir tek orayı biliyorsun. Yok ben baştan gireyim.
Ne haber kanka?
Selam şekerim. Ay istiyorum istiyorum.
Bunda bunda bunda.
Bunu istiyorum. Şuna bak.
Ay çok güzel.
Bunu da alalım. Tamam şimdilik yeter.
Hmm. Şunları da şöyle alalım.
Hey! Ne yapıyorsunuz lan?
Ay canım ya, bunları bizim için ütüler misin?
Pardon?
Jüjücüm takdir edersin ki biz böyle kırışık giyemeyiz bunları. Bir zahmet şu ikisini ütülersin sen, ben dönüşte alırım.
Sen bana bak bakayım gel bakayım.
Ay Jülideciğim çok pasaklısın. Ya bir gün şu dolabını bir temizlesen, çok kirli ya. Bu ne böyle?
Değil mi?
Evet. Ay.
Sizin ben ananızı... Lan! Manyak mısınız siz? Ben eski halime döndüm. Kendinize gelin. Çık dışarı. Çık. Yelloz paçozlar sizi.
Ne oluyor be?
Çık.
Aa!
İstemiyorum sizi hayatımda. Manyak mısınız? Artı bonus olarak yeni bluz istiyorum. Size kıyafet miyafet yok. Her şeyimi geri getiriyorsunuz. Çabuk. Naş dışarı. Çık dışarı ya. Kızım anlamıyor musunuz?
Ablacığım teyzem geri gelmiş. Saygılar kumandanım.
Bana bak. Şşt, hop git. Kıyafetlerimi geri getiriyorsunuz. Yemin ediyorum yatağımın altına bir bidon benzinle odanızı kundaklarım. Yakarım. Gençlik hayallerinizi tutuştururum.
Olamaz.
Çık dışarı. Kaç kaç kaç. Lan? Oğlum evlenmeyeceğim demedim mi? Niye şansını zorluyorsun? İlla seni şu hayattan yok mu edeyim? Ne yapayım? Çık dışarı! Her şey! Tövbe ya.
Nihale?
Ha? Lan!
Anam Jülide!
Lan! Boyun mu uzadı senin? Hah, camdan atıyorum kapıdan geliyor aşık. Çık dışarı da adresi biliyorsun. Naş! Çabuk! Beni delirtme! Defol git! Ah! Yeter be. Tamam da aşk da bir yere kadar. Ayrıca tipim değilsin be şaş.
Ah! Yandım anam. Oh!
Oh olsun damat. Yer miyim ben bu numaraları?
Allah'ım huzurlu bir gece yaşayamayacağım mı ben be? Eh! Siz kaşındınız. Lan! Ne bu gürültü be? Dingo'nun ahırına çevirdiniz lan evi.
Bak Beşer, odama gidiyorum. Eğer bir daha gelirsen seni gebertirim.
Mesaj alınmıştır. Allah'ım ya. Kendi evimde bir huzur yok ya.
Oğlum bir çanta çalacaksın, bir ton gürültü yaptım be. Ne acayip bir adam çıktın sen ya.
Aslan abi.
Beşer, ikinci Beşer. Üçüncü Beşer. Hem de bıyıklı. Bu kim? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Kimsiniz lan siz?
Aslan, ne bu gürültü?
Ne oluyor burada be?
Aa.
Kim bunlar?
Ne yaptınız ya? Toplu kalkış mı yaptınız? Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum kardeşim. Kim bunlar? Kimsiniz oğlum siz?
Aa, Beşer?
Kış geldi de yenge ondan.
Ha, tabii çocuk doğru söylüyor. Ben tamamıyla kefilim Beşer'e. Aferin oğlum. Ne yaptın yavrum? Bir sürü adam sokmuşsun evin içine.
Ben kimseyi tanımıyorum ki abi.
Hı?
<laughs> Ya benim gözüme ışık sızıyor da. O yüzden bunu taktım, ışık sızmasın. Kar maskesi yani.
Yavrum bu evde niye klik gibi geziyorsun sen ya?
Abi hep Nihale yüzünden.
Sen?
Abi gözünü seveyim, beni en yakın polis karakoluna götürüp teslim et. Tövbe artık hırsızlık yapmayacağım.
Hı? Sen?
Cümleten iyi geceler güzel ailem. Matematikten çaktığımın resmidir.
Aslanın yavrusu. Utanmıyorsun değil mi damat? Yani niye bana inanmıyorsun? Bilseydim seni de götürürdüm nikaha.
Kusura bakmayın ailem benim, güzel ailem. İşkillendim o bakımdan yani. Ama fena mı oldu, hata mı ettim? Bir hırsızı yakalamış olduk yani. Burada bir teşekkür hak ediyorum ya. Her seferinde fırça atıyorsun bana.
Aslan abi kusura bakma, seni de çok üzdük. Ben kalkayım sana güzel okkalı bir kahve yapayım da acık kendine gel.
Oldu oldu oldu.
Ya baba vallahi zorladım ama aklıma girmedi.
Önemli değil kızım. Olaya geliş bakmak lazım. Matematikten kalmak önemli değil ki yani. Anlatabiliyor muyum? Bak Einstein de okuldan atıldı ama gitti kendi okul kurdu. Senin de öyle bir atraksiyonlu olman lazım. O baba yarın okula git. Kağıda ne biliyorsan onu yaz. Hakkın neyse onu al yani. Öyle değil mi?
Öyle.
Evet, hadi.
İyi geceler canım.
İyi geceler Asoş'um.
Yastıkları koymadık.
Evet koymadık. İyi geceler Asoş'um.
Sana da.
Çantam!
He?
Çantam yok.
Ne çantası be?
Ç- çantam.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.